Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte harika bir pişi tarifiyle karşınızdayız. Ela, demek istediğim bir şey var mı? Tamam. Arkadaşlar, tarifimize geçelim. Burada bir çay kaşığı şeker, bir çay kaşığı tuz ve bir yemek kaşığı kuru maya ve bir bardak ılık su gerekiyor. İlk öncelikle hepsini ekleyelim. İlk öncelikle bir bardak ılık suyumuzu ekliyoruz. Ondan sonra kuru mayamızı, ondan sonra şekerimizi ve tuzumuzu ekliyorum. Bunu şu an ve hemen karıştırıyorum. Tam gözüküyor mu? Ela'cığım, bunu bir karıştırabilir misin? Tamam. Harbi. Evet arkadaşlar. Şimdi bunun üstünü bir şeyle kapatıp beş dakika mayalanmaya bırakıyoruz. Şöyle onu temiz bir yere koyuyorum. Üstünü istediğiniz şeyle kapatabilirsiniz. Ben şurada tepsi aldım hemen ve ağzını kapıyorum ve beş dakika sonra karşınızdayım. Evet arkadaşlar, beş dakika oldu. Hemen açıyoruz. Ve şöyle köpürdü. Unumuzu azar azar ekliyorum ve kaşığımızla karıştıracağız. Bir Şöyle etrafını da alacağım. Etrafını aldım. Bu kadar yetmedi. Şu kadar daha aldım. Ve oh! Tamam. Tekrardan karıştırıyoruz. Şunun dönmesi biraz sıkıntı oluyor arkadaşlar. Ben karıştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, biraz uzun sürdü biliyorum. Bir dakika. Ee, onun nedenini de söyleyeyim. Çünkü biraz yapıştı elime ama sonunda Kıvamını aldı. Ve biz şimdi bunu mayalanana kadar bekletiyoruz. Üstünü kapatacağız. Bir sofra bezi yardımıyla da kapatabiliriz. Mayalansın. Ben geliyorum. Arkadaşlar bu arada bu mayalanana kadar biz de bir e, kap içine şey kızgın yağımızı ısıtacağız. E, ocaktayken içine koymayacağız. Kızgın yağımızı ocaktan alıp içine koyacağız. Bu mayalansın. Biz de o zamana kadar gidip kızgın yağımızı yapalım. Arkadaşlar sıcak bir alana ben iki tane sofra bezi üst üste koydum ve bunun mayalanmasını bekliyoruz. Tekrar söylüyorum, o arada kızgın yağımızı kızartıyoruz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şu an tenceremizin içinde yağ var ve kızarıyor. Hmm, arkadaşlar bu patlamaması lazım. Patlarsa evinizde batar, işinizde yine görüyorsunuz. Ben bekliyorum. Hamurumuzu da gösterelim. Gösteriyorum hemen. Açayım. Şu an böyle arkadaşlar ve daha mayalanmamış. Mayalandığında böyle yapıyorsunuz ve ben anlıyorum. Şöyle yapınca farkı anlayabiliyorsunuz. Daha mayalanmamış ama. Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar, ben bu kadar yeter diye düşünüyorum. Ve kapatıyorum altını. Hamurumuz mayalanmış mı? Evet. Şöyle. Evet arkadaşlar, şu an görüyoruz. Yağımızı yanımıza aldık ve servis tabağımız. Evet arkadaşlar, hamurumuz bu. Elimize yağ alıp bunun havasını indiriyoruz. Yağ ve indiriyoruz. Yağ ve indiriyoruz. Havasını karıştırıyorum. Döndürüyorum şöyle. Şimdi şöyle Görüyoruz arkadaşlar. Ben bu kadar yeterli diyorum ve servis tabağımızın üzerine birazcık döküyorum. Birazcık. <laughs> Onu da yayıyorum. Şöyle. Ondan sonra ne kadar istediğiniz, ne büyüklükte istediğiniz size kalmış, ne şekilde. Şu an ben ne şekil yapacağımı bilmiyorum ama ben böyle hemen bir yapmak istiyorum. Hemen size de göstereyim. Böyle. Evet arkadaşlar. Açtık şu an. Arkadaşlar son olarak bize şu lazım. Bunu büyüttüm. Ortasına bir delik açtım. Ortasının daha çabuk pişmesi için. Ve şu an kızgın yağ bırakıyorum. Görebiliyorsunuz şu an. <laughs> Heyecanlıyım. Şöyle. Hemen dibi pişmeye başlıyor. Evet arkadaşlar. Hemen böyle altını yapıyorum. Pişiyor. Şu an kıpkırmızı oldu maşallah diyeceğim. Ben şöyle şu an gözükmüyor olabilir. Böyle bir servis tabağı tercih ettim. Ve bakalım. Ya dağılmamış. Bu kızgın yağ soğudukça e, içinde boğulmadan bir daha kızdırabiliriz. Oh, çok güzel oldu valla. Şu an ben beğendim görünüşünü falan. Arkası da böyle ama biraz daha pişmesini istiyorum ben. Şu gerek. Başka bir şeyle olmuyor. Ve biraz... Ay! Şu an pişiyor. Biraz zor oluyor herhalde, bilmiyorum. Şöyle hamurumuzu tekrardan göstereyim. Bu arada arkadaşlarımız dışarıyı sormuş bu.
Şöyle köyümüz. Ve hemen tekrardan ben pişimize bakalım. Evet, tam bence oldu. Evet arkadaşlar, pişimizi tutuyoruz ve alıyoruz. Çok güzel bir piş tarifi yaptık. Herkesin ellerine sağlık, afiyet olsun. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşçakalın.